Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Değerli dostlarım, bugün sizlere çok sevilen bir tarifi yapacağız. Ne yapacağız anneciğim bugün?
Falafel yapacağız.
Evet, falafel yapacağız ve falafelin fit bir versiyonunu yapacağız. Çünkü falafel normalde kızartılarak yapılır. Biz fırında yapacağız. Şimdi öncelikle malzemelerimize bakalım. Daha sonra tarifin yapılışına geçelim. Malzemelerimize bakacak olursak 2 su bardağı nohutumuz var. Önceden ıslatılmış olması önemli, yaklaşık 6 saat kadar. 1 adet doğranmış soğanımız, 2 diş kıyılmış sarımsağımız, 1 su bardağı doğranmış maydanozumuz, 1 yemek kaşığı nohut unumuz, 2 çay kaşığı kimyonumuz, 2 çay kaşığı kişniş, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı deniz tuzumuz var. Ayrıca falafel köftelerimizin daha kıvamlı ve protein oranının daha yüksek olması için içerisine chia tohumu ilave ettik. 1 yemek kaşığı chia tohumuna 3 yemek kaşığı su ilave ederek blenderdan geçirdik ve bunu da karışımımıza ilave ettik.
Malzemelerimiz hazır. Elimizle şekil verip tepsiye dizeceğiz. Daha sonra fırına vereceğiz.
190 derecede yarım saat kadar fırında pişirdiğimiz falafellerimiz hazır. Annemle birlikte bir tarif videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi falafel köfte tarifi gerçekten çok kolay. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Her zaman söylediğimiz gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.